İntikam Ateşi 4. Sezon 8. Bölüm fragman Analiz. Panditçi'den konuşmasını isteyecektir. Panditçi, Bayan Vuruşali'ye buradaki hiç kimsenin yılanlar hakkında bir bilgisi olmadığını söyleyecektir. Ama bir adamın geri dönmesini bekliyorum diyecektir. 20 yıl sonra burada olacağını söyleyecektir. Onu uzun zamandır tanıdığını, bir şeyler bildiğini anlatacaktır. Vuruşali de bilgi alır almaz aramalarını isteyecektir. Yeğeni yanına gelmeden önce teyzesini tedirgin edecektir. Özür dileyecek, hanımefendiye kendisinin Rajat Birinde olduğunu söyleyince teyze de onu daha önce gördüğünden bahsedecektir. Dev için planladığı ne varsa yakında gerçekleşeceğini söyleyecektir. Merak etmemesini, partide Dev ve Nayantara'nın harika bir çift olduğunu söyleyecektir. Birinda'ya gidip Dev ve Nayantara'yı bir araya getirmesini isteyeceğini söyleyecektir. Nayantara ve Bilinda'nın Felix ittifakından bahsettiğini açıklayacaktır. Buna onu yapmasını söyleyeceğim diyecektir. Böylece onu reddetmeyeceğinden bahsedecektir. Teyzesine ama bize bir ev verme sözünü hatırlıyorsun değil mi diye söyleyecektir. Birinda'ya evlendikten sonra bir ev vereceğine dair söz vermiştin diyecektir. Bu yüzden Rajat'ın Birinda'nın nişanlısı olduğunu söyleyecektir. Evet öyle görünüyorsun diyecek ve akıllı bir adam olmasını isteyecektir. Tanıştığına memnun olduğunu söyleyecek, göründüğünden daha iyi çalıştığını, Dev'den ona biraz iş bulmasını isteseydin güzel olurdu diyecektir. Birinda'nın Dev'i Nayantara ile evlenmeye ikna etmesini istemektedir. Tabii ki yapacağını söyleyecek, Nayantara hakkında araştırma yaptığından bahsedecektir. Onların iyi insanlar olduğunu söyleyecektir. İki ailenin de aynı statüde olmasının mükemmel olacağını anlatacaktır.